Hepinize merhaba arkadaşlar, Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgi için çok çok teşekkür ederim. Beğenileriniz çok önemli, çok kıymetli, beni motive ediyor. Değerli arkadaşlar, piyasalarda beş Kasım seçimleri önemli bir rol oynuyor. Çünkü beş Kasım sonrası önemli olgular bizi bekliyor olacak ki burada Amerika başkanını seçecek ve Amerikan siyaseti yeni bir evreye girmiş olacak. Bu açıdan da gerek ekonomik açıdan gerekse jeopolitik açıdan önemli bir dönemeç noktasına gireceğiz. Ve tabii ki beş Kasım sonrası İsrail'in İran'a yönelik misillemesi olacak ve bu ölçekte de İsrail'in İran'a saldırısında kullanacağı yöntemler çok çok önemli. Eğer İsrail İran'ın nükleer tesislerine ve petrol tesislerine yönelik bir saldırı gerçekleştirirse bu ölçekte İran'ın da buna cevabı daha da büyük olacak ve burada Orta Doğu'daki savaş daha da büyüyecek. Bu durumda piyasaları olumsuz etkiler. Diğer olgu ise İsrail İran'a askeri tesisler yönünde bir saldırı gerçekleştirirse ve İran'ın da buna kısmi ya da hiçbir cevabı olmazsa Orta Doğu'da tansiyon düşecek ve piyasalar yoluna devam edecek. Bugün itibariyle Amerika'da teknoloji şirketlerinin bilançosu açıklanıyor. Yine bir Kasım'da tarım dışı istihdam verisi var ve yine beş Kasım A B D seçimleri ve altı Kasım'da Amerikan seçimlerinin sonuçları açıklanacak ve yedi Kasım'da da F E D toplantısı var. Bu tarihler oldukça kritik. Evet arkadaşlar, İran ile İsrail arasındaki gerilim süreci devam ediyor ve İran'dan İsrail'e nükleer tehdit var ve diyorlar ki parmağımız tetikte. İki ülke arasında sürekli tehditler var ve İsrail'de beş Kasım sonrasına şu an itibariyle hazırlık yapıyor. Bu açıdan arkadaşlar beş Kasım sonrası gerek piyasalarda gerekse Orta Doğu'da maalesef işler karışmış olacak. Diğer nokta dediğim gibi beş Kasım seçimleri ve Trump öne doğru ilerliyor. Genel anketlerde Trump daha önce hiç önde değilken birkaç ankette ön plana çıkmaya başladı ve Trump ile Harris arasındaki makas gittikçe kapanıyor. Bu dediğim gibi Amerika'daki genel anketler ölçeğinde böyle. Trump yüzde kırk sekiz nokta üç, Harris ise yüzde kırk dokuz nokta iki seviyesine gerilemiş. Trump aradaki makası normal anketlerde kapatıyor. Ve Polymarket üzerinde, yani bahis siteleri üzerinde ise Trump yüzde elli beş seviyesinin üzerinde, Polymarket'te de yüzde altmış iki seviyesine ulaşmış ve özellikle sanacak eyaletlerde de Trump'ın önde olduğunu görüyoruz. Trump seçime iki hafta kala bahis sitelerinde önde bulunuyor.
Diğer olgu ise yine F E D yetkilisinden risklere karşı kademeli indirim çağrısı geldi ve Fed'in hızlı bir şekilde faizleri indirmemesi gerektiğini, yeni riskler ortaya çıkabilir ve enflasyonda tekrar ciddi yükseliş olabilir uyarısı geldi bugün itibariyle. Bu da piyasalarda bir miktar özellikle kripto varlıklarda düşüşe neden oldu. Şimdi haftanın ekonomik takvimine baktığımızda bu hafta ekonomik takvimde çok önemli olgular yok. Yine Perşembe günü Amerika tarafında saat on beş otuzda işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Burada beklenti iki yüz kırk üç bin seviyesinde, beklentinin altında gelecek veri piyasalar için pozitif olacak. Yine on altı kırk beşte aynı gün üretim satın alma müdürleri endeksi ve hizmet satın alma müdürleri endeksi yani P M I'ler açıklanacak. Burada üretim satın alma müdürleri endeksi tarafında beklenti yüzde kırk yedi nokta beş. Burada da beklenti dahilinde ve üstünde gelecek veri piyasalar için pozitif ki bu neden pozitif? Çünkü Amerikan ekonomisinde bir miktar toparlanma anlamına geliyor ve resesyon riskini ötelemiş olacak. Dolar endeksi yükseliyor, on yıllık A B D tahvil faizleri yükseliyor. Ancak buna karşın altındaki yükseliş devam ediyor. Bu durumda Orta Doğu'daki gerilim ortamından kaynaklanıyor ve genelde altın yükselmeye başladıktan sonra Orta Doğu'da gerilimin dozu artıyor. Yani burada dolar endeksinin yükselmesi ve A B D on yıllık tahvil faizlerinin yükselmesi normalde altının gerilemesi anlamına geliyor ama altın yükselişini sürdürüyor. Burada iki bin altı yüz dolar üzerindeki kalıcılık bizim ilk hedefimiz olan iki bin sekiz yüze doğru bir yolculuk anlamına geliyor. Ve iki bin sekiz yüz üzerinde de ons altında üç bin dolar seviyesini görüyor olacağız. Bu yükselen kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada kanalın üst bant direnç seviyesi iki bin yedi yüz altmış altı dolar seviyesinde bulunuyor. Ve gram altın üç bin T L seviyesini bugün aştı. Şu an itibariyle hafif altında seyrediyor. Gram altında iki bin dokuz yüz seviyesi desteğimiz, üç bin T L seviyesi ise ilk hedef bölgemiz. üç binin üzerine çıktıktan sonra ve ons altının da üç bin doların üstüne çıkması ile beraber gram altında üç bin iki yüz yirmi altı T L seviyesini görüyor olacağız. Gelelim arkadaşlar altın ve gümüşü özellikle Quantfury üzerinde alıyorum. Neden? Çünkü burada makas sorunu yok ve çok soruyorsunuz makas farkı olmadan nereden alabiliriz diye. Ve Quantfury üzerinde altının kodu G C Z dört, gümüşün kodu da S I Z yirmi dört şeklinde bulunuyor. Ve burada da görüldüğü gibi özellikle gümüşte de otuz dört dolarlı seviyelere doğru bir atak olduğunu görüyoruz. Buradaki düşen trend kırılımı ile beraber gümüş hareketliliğine başladı. Gerek piyasalar gerekse A B D borsaları bilançoları önemsiyor.
Bilanço sezonuna girmiş bulunmaktayız ki burada almış olduğumuz kripto varlıklar Coin, Mara, MicroStrategy, bunlar kripto varlıklarla ilişkili hisse senetleri. Yine Reddit, Nvidia, Palantir, Tesla, Uber, Alibaba hisselerini almıştık. Bu hisselerimizi tutmaya devam ediyoruz ki seçimleri Trump kazanırsa elbette hisse senedi piyasası daha iyi yol alacak. Ancak Harris kazansa da burada hisse senedi piyasası yoluna devam edecek. Amerikan ekonomisinde resesyon olmadığı sürece. Şimdi kripto ekosistemi tarafında Tether dominasyonu bu yükselen trendi aşağı doğru kırmıştı. Bu güzel bir olgu ve tekrar bugün itibariyle yeniden bir yükseliş olduğunu görüyoruz. on beş Mart tarihinde Tether dominasyonu yüzde üç nokta yetmiş sekiz seviyesine kadar gerilemişti ve gelmişti en son yüzde altı nokta kırk altı seviyesine çıkmıştı. Bu arada kripto para ekosisteminde ciddi anlamda bir kanama olmuştu. Ciddi anlamda bir düzeltme görmüştük ve geldi tekrar bu yükselen trendi aşağı doğru kırdı ve şu an itibariyle bu yükselen trendi tekrar yukarı doğru aşma eğiliminde bulunuyor. İşte bu yükselen trendin aşağı doğru kırılması paranın Tether'dan çıkıp kripto varlıklara yönelmesi anlamına geliyor. Bu açıdan da arkadaşlar bu beş yirmi dokuz beş otuz seviyesinin altındaki kalıcılık kripto para ekosistemi için iyi olacak. Bitcoin de uzun süredir bu düşen trend altında bulunuyordu ve bu düşen trendi yukarı doğru aştı ve bunun üzerinde üç günlük bir kapanış da gördük. Ancak tekrar bu düşen trendin altına inmiş bulunmaktayız. Yapmış olduğumuz Fibonacci çalışmasında aşağıda altmış dört bin üç yüz on iki seviyesi önemli bir destek bölgesi ve altmış sekiz bin dört yüz yetmiş dört üzerinde kaldıkça da hedefimiz daha önceki zirve bölgesi olan yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolar seviyesi olacak. Ondan sonra da bizi seksen bin seviyesi bekliyor olacak. Kripto varlıklar özellikle A B D seçimlerine odaklanmış durumda. Neden? Çünkü Trump burada kripto varlıklarla ilgili oldukça pozitif söylemlerde bulundu. Pozitif vaatler verdi. İşte Trump'ın kazanması kripto varlıklar açısından yukarı yönlü hareketi destekleyecek ve bizim projeksiyonumuz çerçevesinde Nisan-Mayıs ayları gibi iki bin yirmi beş yılında Bitcoin'de yeni zirveleri görüyor olacağız ve altcoin'lerde de ciddi yükselişler bizi bekleyecek. Ve şuradaki arkadaşlar sepetimizi tutmaya devam ediyoruz. Bu sepetimizde önemli kripto varlıklar bulunuyor. Gelelim yurt içine. Yurt içinde Orta Doğu'daki gerilim süreci ve yine enflasyondaki seyir önemli. Enflasyon katı kalmaya devam ediyor. Orta Doğu'daki gerilim de büyümeye devam ediyor. Dolar T L'de kontrol devam ediyor. Gıdım gıdım yükseliyor ama Borsa İstanbul'da ciddi bir kanama olduğunu görüyoruz. Ve borsa tarafında arkadaşlar bu düşen trend dahilindeki aşağı yönlü hareket devam ediyor. Çok kritik bir noktaya gelmiştik. Özellikle dolar bazlı baktığımızda iki yüz kırk altı dolar bölgesi var. Daha önceki önemli destek bölgesi.
Burada dolar bazında bu bölge önemli destek olarak çalışmalı. Burası çalışmazsa aşağıda iki yüz yirmi beş dolar bölgesine kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Yine T L bazında da kritik eşiğimiz olan sekiz bin yedi yüz seviyesi şu an itibariyle burası kırılmış durumda. sekiz bin yedi yüz seviyesinin altındaki kalıcılık bizi tekrar arkadaşlar sekiz bin yüzlü seviyelere kadar taşıyabilir. Bildiğiniz gibi borsa sekiz bin dokuz yüz altına geldikten sonra bir kademe almıştım arkadaşlar. Ve aşağı yönlü düşüşlerde sekiz bin yüz otuza gelirse ikinci kademeyi de eklemiş olacağım ve genelde işlemlerimi dört kademede yapıyorum. Yine Euro dolar paritesinde aşağı yönlü düşüş devam ediyor ki Euro bölgesindeki ekonomideki zayıflamadan kaynaklı. Amerikan borsalarında Nasdaq'ta bu yükselen trend üzerindeki hareketlilik devam ediyor. Şu an itibariyle yükselen trend desteğinde bulunuyoruz. Burada da yirmi bin seviyesi önemli kritik bir destek bölgesi. Ondan önce de yirmi bin iki yüz yirmi üç bölgesi var. yirmi bin üzerinde kaldıkça yirmi bir bin seviyesi yeni hedef olacak. S and P de bu yükselen trend üzerinde şu an itibariyle yükselen trendin ve hareketli ortalamanın altına düşmüş durumda. Burada beş bin sekiz yüz yirmi dokuz desteğini takip etmemiz gerekiyor. beş bin sekiz yüz yirmi dokuz üzerinde kaldıkça altı bin ve ondan sonra da altı bin dört yüz seviyesi hedefimiz olacak. beş bin sekiz yüz yirmi dokuzu kaybedersek beş bin yedi yüz yirmi önceki tepe bölgesi önemli bir destek bölgesi ve buraya gelir ve tutunursa yeniden alım yapılabilir. Amerikan borsalarındaki hisse senetleri alanlar elinde tutabilir. Yeni girmek isteyenler de olası düşüşlerde gelip burada beş bin yedi yüz seviyesinde tutunursa yeni ekleme yapabilirler. Ons gümüşte güzel bir yükseliş kaydetti ve geldi bu yükselen kanal tepesinde geri döndüğünü görüyoruz. Aşağıda otuz iki elli seviyesi destek bölgesi ve onun da altında otuz bir otuz sekiz bölgesi bulunuyor. Yine arkadaşlar otuz bir otuz sekiz otuz elli seviyesine gelirse bu bölgelerde yeni ekleme yapılabilir. Gümüş olanlar, altın olanlar altınını ve gümüşünü tutmaya devam etsinler. Gram gümüş tarafında da otuz altı seviyesi destek, otuz altı üzerinde kaldıkça kırk seviyesi yeni hedefimiz olacak. Olası düşüşlerde otuz dört elli seviyesine gelirse burada yeni ekleme yapılabilir. Petrol yetmiş beş doların altına tekrar indi. Doğalgazı zaten satmıştık arkadaşlar. Nerede sattık? üç dolar seviyesinde karlarımızı aldık ve iki altmış altı dolar seviyesinde de elimizdeki tüm varlıkları satmıştık. Yeniden giriş için tekrar iki dolar seviyesini bekliyorum. Buraya gelip burada tutunursa tekrar arkadaşlar burada yeni ekleme yapmayı düşünüyorum. Bitcoin'de son iki haftadır yükseliş var. altmış dokuz bin beş yüz seviyesine kadar geldi.
Tekrar altmış yedi bin desteğine geri çekildi. altmış beş bin seviyesi ana destek bölgesi. altmış beş bin üzerinde kaldıkça yetmiş bin yetmiş iki bin seviyesi hedef olacak. Ethereum'da da iki bin sekiz yüze gelmeden tekrar geri çekildi. iki bin beş yüz seviyesi ilk destek, iki bin dört yüz seviyesi ise ana destek bölgesi. iki bin dört yüz seviyesine gelirse yeni ekleme yapabiliriz. Solana yüz altmış üç dolar üzerine çıktı ama burada kalamadı. yüz altmış üç üzerinde kalırsa yeni hedefi yüz doksan iki yüz dolar seviyesi olacak. Aşağıda yüz elli ilk destek, yüz kırk ikinci destek, yüz yirmi yüz otuz bandına gelirse bu bölgelerde yeni ekleme yapabiliriz. Söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınızı, görüşlerinizi ve kripto para isteklerinizi yorumlar bölümüne yazın. Onları bir sonraki videoda değerlendiriyor olacağım. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu açıdan takipte kalmayı ihmal etmeyin. Hepinize güzel ve bereketli bir hafta diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.